Her zaman futbol severlerin ilgi odağı olan Trabzonspor-Beşiktaş karşılaşması bu kez Trabzonspor'un hafta içindeki kupa maçında iyi futbolu, Beşiktaş'ın geçen hafta Demirspor maçında puan kaybetmesiyle zirve mücadelesine yeni bir boyut kazandıracak mıydı?
Trabzon Avni Aker'de büyük bir mücadele. Bir tarafta Trabzonspor Avrupa Kupalarında gösterdiği başarıya paralel olarak ligden kopmak istemeyen Bordo Mavili takım. Diğer tarafta Beşiktaş, cumartesi günü Fenerbahçe'nin Gençler Birliği'ni mağlup etmesinden sonra liderliğini korumak isteyen, namağlup unvanını korumak isteyen Beşiktaş. Karşılaşmayı Yavuz Karaozan yönetiyor, yardımcıları İsa Özgen ve İslam Yetkinoğlu. Trabzonspor bir Petronoviç, iki İsmail, üç Mehmet, dört Kemal, beş Olsen, altı Ogün, yedi Şehmus, sekiz Ünal, dokuz Çizyo, on Hami, on bir Orhan. Beşiktaş bir Bako, iki Recep, üç Kadir, dört Gökhan, beş Ulvi, altı Turan, yedi Feyyaz, sekiz Rıza, dokuz Mehmet, on Hamit ve on bir Zeki. Olsen'den İsmail. Şimdi Çizyo. Penaltı bekleyişi var. Pozisyon bir kez daha ekranlarınıza gelecek. Kadir'in pozisyonunda Trabzonsporlu futbolcular penaltı beklediler. Orhan bu pozisyonda sonuç getirmiyor. Hamit, Petronoviç ve top dışarıda. Mehmet, tekrar Mehmet, bekletmeden orta, Petronoviç topa hakim oluyor. Kaptan Kemal. Ve ilk kırk beş dakika sıfır sıfır sona eriyor. İşte ikinci kırk beş dakika, işte gol düellosu. Kaptan Kemal'le başlayan Trabzonspor atağı. Çizyo, Hamdi, Hamdi ve gol. elli üçüncü dakika Trabzonspor Beşiktaş karşısında bir sıfır öne geçiyor. Avni Aker'de tribünler tamamen dolu. on sekizinci dakikada sakatlanarak oyun dışında kalan Ünal'ın yerine oyuna giren Hamdi, elli üçüncü dakikada takımını Beşiktaş karşısında bir sıfır öne geçiriyor. Olsen defansını rahatlattı. Teknik direktör Gordon Milne görüntüye geldi. Beşiktaş'ın beraberlik çabaları yoğunlaşıyor. Mehmet'in ortası. Feyyaz, Feyyaz ve gol. altmışıncı dakikada durum bir bir oluyor.
Tekrar izliyoruz. Mehmet ortalıyor. Feyyaz topu çok iyi kontrol ediyor. Ve yedi dakika sonra durum eşitleniyor tekrar bir bir. Hami, Çizyo, tekrar Hami, Hamdi pozisyonunu kaybediyor. Hamit ve Bako. Orhan'la başlayan Bordo Mavili takım hata. Orhan ceza sahasına sokuluyor. Bako'dan dönen top. Hamdi pozisyonu iyi takip ediyor ve altmış dördüncü dakikada durum yeniden Trabzonspor'un lehine dönüyor. iki bir. Avni Aker'deki futbol severler özellikle ikinci kırk beş dakikada nefesleri kesen bir mücadele izliyorlar. Orhan, Bako, Hamit, Mehmet. Trabzonsporlu Mehmet'ten sıyrılıyor. Orta, Turan ve gol. yetmiş dördüncü dakikada Beşiktaş yeniden eşitliği sağlıyor. iki iki. Mehmet'in çabasıyla gelişen bu atak, Turan'ın vuruşuyla Trabzonspor karşısında Beşiktaş'a beraberliği getiriyor. Artık karşılaşmada son on altı dakika. Zeki, Feyyaz, Feyyaz orta yapacağı beklenirken uzaktan son derece sert vuruyor ve Beşiktaş'ın üstünlük sayısı geliyor. Dakika yetmiş altı, Feyyaz'la Beşiktaş durumu üç iki yapıyor. İşte tekrar izliyoruz. Gerek Beşiktaşlı gerekse Trabzonsporlu futbolcular bir orta beklerken beklenmedik sert bir vuruş Feyyaz'dan. Son on dört dakikaya girilirken Beşiktaş maç başından bu yana ilk defa üstünlük sayısını yakalıyor. Ve daha sonra Trabzonspor'un beraberlik çabaları. Son dakikalarda Mehmet'in yerine Soner oyunda, Soner'in ortası, Ogün çeviriyor. Şeyhmus pozisyonunu kaybetti. Olsen.
Ve karşılaşmanın son düdüğü. Beşiktaş zorlu Trabzon deplasmanından üç puan çıkarıyor. Maçın skoru Trabzonspor iki, Beşiktaş üç.
Evet Feyyaz, nasıl bir doksan dakika oldu?
Sezonun en zor doksan dakikasını oynadık. Trabzon ilk kere öne geçti biliyorsunuz. Gerçekten Trabzonspor şu anki futboluyla Türkiye liglerinin üstünde bir standart tutturmuş. Kendilerine Avrupa Kupası maçında başarılar diliyorum. Gerçekten çok iyi bir Trabzonspor gördük. Biz kontratak oynadık. İşte az pozisyonuna girdik ama neticede golü biz yaptık. Sahadan şanslı ve galip ayrılan taraf biz olduk.
Trabzonspor'da önemli maçlarda hep gollerde senin ismin var Hamdi. Ama bugün Beşiktaş'a üç iki kaybettiniz. Şampiyonluk iddianızdan uzaklaştınız mı?
Kesinlikle uzaş, uzaklaşmadık. Yani böyle mağlubiyetlerle hemen uzaklaşacak diye bir şey yok. Tabii fark açıldı, bu bizim için ayrı bir dezavantaj ama üç puan hiçbir şey belli olmuyor. Yarın Beşiktaş yenilir, Fener yenilir. Her şey değişebilir. Uzaklaştığımızı zannetmiyorum ve biz aslında çok iyi bir zamandık bu zaman yani. Her şeyimiz çok iyi gidiyordu. Avrupa maçımız iyi gidiyordu. Takıma bir güven geldi. Futbolculara, seyircimize hele hele hayranım yani, böyle seyircimize hayranım. Yani bizi böyle desteklerse inanıyorum. Yani bu bir şanssızlıktı bugün.